Saygıdeğer arkadaşlarım, Tayyipgiller iktidarı bildiğimiz gibi muhalefete karşı saldırıya geçti. O da FETÖ'den öğrendiği yöntemlerle, yani yargıyı kaçak sarayın bir hukuk bürosu haline getirdikten sonra ne yapıyor? Onu operasyon enstrümanı olarak kullanıyor. Kim canını acıtacak bir muhalefet yapıyorsa hemen yargı maskesiyle onun tepesine iniyor. İşte birer birer C H P'li belediye başkanlarına operasyon çekti. Onları içeriye attı. Dün de Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ı Ankara'da yemek yerken gözaltına alıp İstanbul'a getirdi. Gerekçe Antalya'da yaptığı bir konuşma. Yani ya normal hukuk ne yapar? Bir suç varsa burada Antalya Cumhuriyet Başsavcısı soruşturma açar. Bu adam Ankara'da yaşıyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcısı eğer ikametgaha dayalı bir yöntem varsa orada açar ama İstanbul'a getiriyor. Yani İstanbul'daki başsavcılığa daha çok güveniyor. Yani aynen FETÖ'nün Zekeriya'sı ve benzerleri gibi kullandığı için burayı, burada emrime daha iyi itaat ederler, benim söylediğimi aynen yaparlar diye buraya getiriyor. Bir de tabii gözaltında Ankara'dan İstanbul'a kadar yolculuk yaptırıyor arkadaşlar. Şimdi biz ne diyoruz hep? Türkiye'de bir ikili devlet var arkadaşlar. Kuvayi Milliye'nin zaferi üzerine inşa edilmiş, Mustafa Kemal'lerin, İnönü'lerin kurduğu laik Cumhuriyet Devleti, bir de Tayyipgillerin yirmi üç yıldan bu yana kerte kerte yıktıkları, enkaz haline getirdikleri bu laik cumhuriyetin yerine inşa etmekte oldukları orta çağcı faşist din devleti arkadaşlar. Adamlar Mustafa Kemal'e, Kuvayi Milliye'ye niye düşmanlar? Niye bunların Fesli Deli Kadir'i, hocaları, akıldanesi hepsinin? Keşke Yunan galip gelseydi diyor.
Mustafa Kemal'e zerre miktarda muhabbet besleyen cenazeme gelmesin diyor. Fesli Deli Kadir değil mi? Bunların da hepsi aynı ruhiyat içinde. Evet, bunu yıkıp yok etmek istiyorlar laik cumhuriyeti. Onun yerine orta çağcı faşist din devleti inşa etmek istiyorlar ve adım adım onu inşa ediyorlar arkadaşlar. Tıpkı Nazi Almanya'sında olduğu gibi. Orada da bir norm devleti vardı. Yani kurallar, kanunlar, hukuk devleti, bir de önlem devleti adı veriyorlardı. Nazi, faşist devleti vardı arkadaşlar. İşte Türkiye'de de aynı durum söz konusu. Biz yıllardır bunu anlatıyoruz arkadaşlar. Yargıyı oraya bağladı. Ordunun tepesini oraya bağladı. Eğitimi oraya bağladı. İstihbaratı oraya bağladı. Ekonomiyi oraya bağladı arkadaşlar. Giderek laik cumhuriyetin izini tozunu silip tümüyle tıpkı Afganistan benzeri, IŞİD benzeri, DAEŞ ya da Suriye'deki H T Ş benzeri orta çağcı faşist bir din devleti kurmak istiyorlar. Hedefleri açık, net. Bunu gizlemediler. FETÖ'yle aynı menzile sahiptik. O yüzden yıllarca beraber yürüdük dediler. Ve bunları iktidara getiren, devşiren kim arkadaşlar? Amerikan emperyalist haydudu değil mi? A B D'nin o zamanki, yani Tayyip Refah Partisi Beyoğlu ilçe başkanı iken A B D'nin o zamanki Ankara Büyükelçisi Norton Abramowitz bundaki ihanet potansiyelini keşfedip devşiriyor. Sonra partileştiriyor. Sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na getiriyor. Ardından parti kurdurup iktidara taşıyor arkadaşlar. Başbakanlığa ve devlet başkanlığına getiriyor. Yoksa böylesine cahil bir adamın kendi becerisiyle buralara gelebilmesi mümkün değil. Adam ne diyor? Selçuklu Devleti'nin baş şehri Ankara'ydı diyor. Almanların Goethe'si varsa İspanyolların da Sokrates'i var diyor. Yani böylesine tarih ve kültür cahili bir adam ya.
Bütün konuşmalarını yazıcılar ekibi yazıyor ya. Prompter'dan okuyor her şeyi. Ve ihanet potansiyelinden dolayı Amerika bunu hem iktidara taşıdı hem yirmi üç yıldan bu yana iktidarda tutuyor arkadaşlar. Ve ne emrederse onu yapıyor. B O P eş başkanıyım diye boşuna övünmedi ekranlarda, meydanlarda ya. B O P haritası meydanda ya. Türkiye üç parçaya bölünmüş o haritada. Bu onu savunuyor ya. İşte bu sebeple Amerika'yı arkasına alarak ve tarikatları, cemaatleri, iki yüz on bir bin kişilik Diyanet kadrosunu arkasına alarak saldırıyor muhaliflerin arkadaşlar. C H P'li belediye başkanlarını gözaltına aldı, tutuklattı. Şimdi de Zafer Partisi Genel Başkanı'na aynı şeyi yapıyor. Evet arkadaşlar, Amerika sadece bopçuları iktidarda tutmak istiyor. BOP'a karşı olanları yok etmek istiyor siyaseten. WikiLeaks belgelerini izlerseniz, okursanız ne diyor orada Amerika'nın C I A yetkilileri? Görüşmüşler Ümit Özdağ'la da. Ama anlattıklarından pek memnun olmamışlar. Aynen o Amerikalı ajanların Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na gönderdikleri kriptoda eşkıya kılıklı adam diyor. Milliyetçi nutuklar attı bize diyor. Yani buradan açıkça anlaşılıyor ki Ümit Özdağ Amerika için istenmeyen bir adam arkadaşlar. Eğer BOP'a karşı çıkarsanız, vatanı ve halkı savunmak isterseniz Amerika'nın hedefinde olursunuz. İşte bu yüzden biz hep ne diyoruz? Katil Amerika, Orta Doğu'dan defol diyemeyen her siyasi, her akademisyen, her aydın, her televizyoncu, her gazeteci ya gafildir, ya korkaktır, ya haindir diyoruz arkadaşlar.
Orta Doğu'yu cehenneme çeviren nasıl Amerika ise Türkiye'yi cehenneme çeviren de Amerika'dır arkadaşlar. Ve ne diyoruz biz? bin dokuz yüz elliden bu yana Türkiye Amerika'nın yarı sömürgesi durumuna düşürüldü. Türkiye'yi Türkiye yönetmiyor. Amerikan emperyalist haydudu yönetiyor. İşte o yüzden altmış yediden bu yana bütün savaşımız Amerikan emperyalistlerine, Avrupa Birliği emperyalistlerine ve onların Türkiye'deki yerli hain işbirlikçilerine karşı oldu. O yüzden yaylım ateşlerine tutulduk. İşkenceci sapık cellatların insanlık dışı işkencelerine tabi tutulduk. on iki Eylül faşist diktatörleri idamla yargıladılar bizleri. Suçumuz vatanımızı sevmek, halkımızı sevmek, ülkemizin tam bağımsızlığını savunmak, A B D emperyalistlerine karşı olmaktı arkadaşlar. Amerikan emperyalist hayduduna karşı savaşıyoruz. Onun komuta ettiği, onun patronluğunu ettiği saldırgan, emperyalist savaş örgütü NATO'suna karşı savaşıyoruz. Dikkat edelim. B O P haritası NATO'nun da literatürüne girmiş mi? Girmiş. İtalya'daki NATO kolejinde o harita tahtaya asılıp ders olarak işlenmiş mi? İşlenmiş. O anda sınıfta bir Türk subayı da var mıymış? Varmış. Ve o Türk subayı protesto etmek için sınıfı terk etmiş mi? Etmiş. Ama o protesto bizce yeterli değildi. Ne yapmalıydı? Gerçekten Mustafa Kemal'in askeri olan bir Türk subayı o haritayı alıp o dersi anlatan A B D emperyalist haydudunun yarı sapık, yarı sarhoş subayının, komutanının kafasına geçirmeliydi arkadaşlar. İşte o sebepten A B D emperyalist hayduduna ve NATO'ya karşıyız. Yaşadığımız bütün bu felaketler buradan kaynaklanıyor.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen yiğit, genç yavrularımızı, teğmenlerimizi bu ordunun komutanları Tayyip'ten aldıkları emir üzerine o yüzden kriminalize edip ordudan atmak istiyorlar, yargılıyorlar. Utanç verici bir durum bu. Milli Savunma Bakanı, eski asker Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı, Genelkurmay Başkanı. İşte NATO onları bu hale getirdi. Mustafa Kemal'i savunmak suçtur Türk ordusunda diyor bu sözde Türk ordusunun komutanları. Ama yok edemeyecekler. Mustafa Kemal ruhunu asla silemeyecekler ordu gençliğimizden. Evet arkadaşlar, işte acı gerçekler bunlar. Türkiye'de yaşanan olayları böylece görüp kavramazsak işin aslını anlayamamış oluruz. Tayyipgiller kendi akıllarıyla yapmıyorlar bu hainane işleri. Onları oynatan var. Onların kuklacıları var. Mesele bu. Ve önderimiz Hikmet Kıvılcımlı'dan bu yana ne diyoruz biz? Gerçek milliyetçilik sosyalistliktir. Halkımızın binde birini oluşturan para babaları görüyorsunuz işte. Ali Koç'tan babasına kadar ne yapıyorlar? Türkiye'de halkın alın terinden gasp ettikleri paraları Miami'deki villalarına yatırıyorlar. Ne yapıyorlar? Fabrikaları alıp ya Uzak Doğu'ya yahut Mısır'a taşıyorlar. Bizim halkımızın işini, ekmeğini elinden alıyorlar. Bunlar için amaç kar. Millet, vatan umurlarında değil. İşte o yüzden halkımızın binde birini oluşturan bu Amerikan uşağı para babalarını çıkardık mıydı? Binde dokuz yüz doksan dokuzunu halk oluşturur arkadaşlar. İşte o yüzden biz ülkemizin bağımsızlığı ve halkımızın mutluluğunu savunuyoruz. Ve bunun adı da sosyalizmdir arkadaşlar. Evet, gerçek milliyetçilik sosyalistliktir. Kalın sağlıcakla.